Bu da daha az vergi, daha az bürokrasi ama olmazsa olmaz ekonomi kayıtlı olacak.
Tabii canım.
E o zaman yani bu üç kağıt ekonomisine kazandırsan ne olacak, kazandırmasan ne olacak?
Kazandırmasan ne olacak?
Efendim ekonomik göstergeler fevkalade diyenler var ya, borsa çok iyi gidiyormuş.
Şimdi zaten
Va- şeyde dolarda on liralık düşme on bin kişinin işsiz kalmasına neden oluyor. Dolardaki düşmenin temel nedeni de ne biliyor musunuz? Acı ama gerçek. Özel sektörün iki yüz milyar dolar dış borcu var. Kurlarda yüz liralık artış ne yapar bunları? on liralık artış ne yapar? Şimdi bayram ediyorlar kurlar düşüyor diye onlar. Ama bayram etmeyen başka bir kesim var.
o da çalışan.
O da e, ihracatçımız, üreticimiz. Yani onların bayramı üreticinin yası, matemi.
Hem de nasıl?
İşçinin matemi. Niye? Türk lirası cinsinden maliyetler artıyor iç piyasada. Vergisi, sigortası, e, enerjisi her şey artıyor.
Hı hı.
Öbür taraftan ihracattaki hasılat hikaye.
Hem de
Düşünebiliyor musunuz? E, Türkiye'nin bir halk sektörü var. Bu halk sektörü Denizli, Bursa, e, Merter, İkitelli gibi.
tabii.
Bu halk sektörünün ürettiğinin ihraç ettiğimiz yerler nereler?
Yerlerde.
E, Rusya, biraz işte e, öteki e, ülkeler.
Avrupa ülkeleri birazcık.
Avrupa ülkelerine halk sektörü gitmez. Onlar şeyin başka bir sektör orası.
Ne doğru. Hayır, onlar yurt dışında burada yaptırıyorlar ya hocam.
Ve uçan uçak sayısında yüzde otuz beş düşme var.
Hı hı.
iki bin sekiz yılına göre iki bin dokuz yılında yüzde otuz beş düşme var.
Felaket.
En önemli şey yüktür. Yük. Yük nedir? Üretimdir.
Ve bizde üretim olmadığı için tabii ki sayı da düşüyor.
Yük üretimdir. Ve otoyollarımızda tırlar dolaşsa, kamyonlar dolaşsa, yan yollarda traktörler dolaşsa, gemiler taşısa ama yük yok.
Gemiler taşısa, değil mi? Yük.
Yük yok. Siz insanların elinden üretim gücünü aldınız. Düşük kur yüksek faiz modeli üç kağıt ekonomisinin direkt uygulamasıdır.
Ekonomisinin adı.
Üç kağıt ekonomisini yani düşük kuru yükseltebilmeniz, e, uygulayabilmeniz için çok yüksek döviz rezervlerine ihtiyacınız var.
Aynen öyle.
Döviz rezervi ne kadar Türkiye'nin? yetmiş milyar dolar civarında.
Aynen öyle.
seksen milyara da çıktığı oldu. Ya arkadaş Allah'tan korkun ya. altı yüz milyar dolar borcumuz var yaklaşık. Bilinen.
Bilinmeyen
Bilinen. Buna yılda yüzde yirmi iki faiz ödüyoruz.
düşünün işte.
Ha, bu altı yüz milyar doların yetmiş milyar dolarını yabancı bankalara döviz rezervi diye yatırıyoruz. Onlardan aldığımız para yüzde beş. Azami. O da yok ya. Ha bir an için var diyelim. Soruyorum şimdi. Hangi Allah'ın kulu aklı evvel yüzde yirmi iki faizle borç alıp yüzde beşle borç aldığı bankaya, finans kurumuna yatırır? Amerika Birleşik Devletleri'nin döviz rezervleri e, yetmiş ile seksen milyar dolar aralığındadır.
Bize.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin döviz rezervleri Amerika Birleşik Devletleri'nden daha fazla. Sebep?
Kurlar yükseldikçe üç kağıt ekonomisinin devamı için e, pasa şey, e, döviz satıyorsun.
Sürekli içeri.
Ha işte imdatlarına bu yok, bu varlık barışı bilmem ne geldi. Kaç gün idare edersin ya? Ne varlık barışı kardeşim? Geç bunları. O parayı adam sana bir gününe yatırdı. Ertesi günü o parayı yatıran adam bankadan parayı çekip de gidip fabrika mı yaptı? Üretime mi girdi? Beş tane, on tane, yirmi tane hayvan alıp tarla şeye mi sürdü? Ha? O para tekrar gitti, buhar oldu. Nereye gitti? Nereye? Bu para yatırıma giderse, üretime giderse, helalinden Türk insanına iş bulmaya giderse o bizim başımızın tacıdır.
Tamam. Osman Hocam.
Ama gelin görün ki o da gitti korku davasına. Aman devlet, aman devlet şey yapmasın.
Osman Hocam, çok özür dilerim. Gene...
Aman devlet.
Evet hocam, kaldığımız yerden devam edelim. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Osman Altuğ. Evet, hukuk kaldı mı? Eğitim.
Efendim şimdi olayı şey, şöyle yaklaşmak lazım. Eğitim ne içindir?
Evet.
Ee, biraz önce e, hukuk eğitiminden e, söz edildi. Eğitim ne içindir? Eğitim üretim içindir.
Evet.
Popülarite için eğitim olmaz. E, diploma için ehliyet e, eğitim olmaz. Saygınlık için eğitim olmaz. Eğitim üretim içindir. Türkiye bu soruyu doğru düzgün kendisine sorarak doğru cevabı e, bulmadan bir eğitim sistemi kurmuştur.
Hı hı.
Bu eğitim sistemi de aslında bilinçlidir. E, genç bir nüfusa sahibiz. Bu gençlere iş bulamadığımız için onlara öğrenci diyoruz. Çocuklarımıza diyoruz ki okuyacaksın, yazacaksın, işte mektep kazanacaksın, kurslara gideceksin, paraları bastıracaksın. Ondan sonra üniversiteye gireceksin, üniversitede iyi bitireceksin ve sana bir tane kağıt vereceğiz.
Diploma.
Adı diploma. Aslında bu işsizlik sertifikası. Dünyanın hiçbir yerinde insanlara işsizlik sertifikası için e, sınav açılmaz. Yüksek öğretimin yüzde doksan beşi sosyal bilimler alanındadır.
Hı hı.
Yüzde beşi teknik, sağlık ve benzeri üretime yöneliktir.
Doğru.
Yani bir ülke düşünün, bu ülkede beş kişi üretecek, doksan beş kişi laf üretecek.
Çok zor.
Yani her taraf hukuk fakültesiyle doldursanız, her tarafta hukuk fakülteleri zaten bol miktarda var. Yani olmayan yer yok. Ha bir de bu işsizlik sertifikasını paralı mı verelim, parasız mı verelim tartışması var.
Bir de öyle bir şey var.
Vakıf üniversiteleri açıyorsunuz. Onlar da aynı sosyal bilim ağırlıklı eğitim yapıyorlar. Bir de işsizlik sertifikasını parayla veriyorsunuz. Yani Türkiye'de e, üniversite mezunlarının yüzde elli altısı işsiz. O halde biz ne yapacağız? Eğitim sistemimizi üretim esasına doğru yönlendirmemiz lazım. Böyle kısır tartışmalar içerisindeyiz. İşte türban meselesi, sakal meselesi, bıyık meselesi. Ama verdiğiniz sertifika işsizlik sertifikası. İster türbanlı işsiz olun, ister bıyıklı, ister e, sakallı işsiz olun.
Hı hı.
Sonuçta evet. İşsizlik sertifikası. O halde işte hukuk fakültelerinden hukuka başlamak, Gerekir e, şeklinde bir beyan oldu. Hukukun başlangıcı hukuk fakültelerinde başlıyorsa zaten öyle bir hukuk yoktur.
Doğru.
Ee, anayasamızın e, ikinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel nitelikleri hı hı. demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olarak tanımlanmıştır. Türkiye e, demokratik bir ülke mi? Siyasetin finansmanını halk yapmadıkça, parası olanlar yaptıkça bu demokrasi değildir, bu parakrasidir.
Demokrasi.
Parası olanların demokrasisi de biraz önce bahsettiğim gibi parası olanlara hizmet eder.
Konuş. Evet. Ganimet.
Onlara hizmet eder.
Doğru.
Onlara ve sizin, sizin oylarınızla, halkın oyuyla halk kendi kendine bu şekilde ceza verir.
Ceza verir.
Ceza verir. Çok çeşitli faktörler tabii burada işler. Siyasetin finansmanında halk yoksa demokrasi yoktur. Laik bir ülke miyiz? E, laik olma çabası içerisindeyiz. E, laik olmalıyız. Çünkü kulun kulu sınav etmeye hakkı yoktur. Ama birileri haşa huzurdan kendini e, peygamber zannediyor. O iyi Müslüman, o kötü Müslüman, o öyle Müslüman, bu böyle Müslüman. Sen kimsin ya? Sen kimsin de kulu kulu e, sınav ediyorsun? Doğru. Böyle bir şey yok. E, ama tabii ki insanlar e, ibadetlerinde özgür olmalılar, e, rahatlıkla ibadetlerini yapmalılar.
Allah'la kul, kul arasındadır.
Hangi dinden, e, hangi mezhepten e, olurlarsa olsunlar.
Hangi mezhepten?
Bu bir Allah'la kul arasındaki bir şeydir.
Hı hı.
E, demek ki laiklik meselesinde de dinamik güçlerimizin sayesinde e, bir noktaya kadar gelebildik. E, daha e, sonra işte bir geri sayım filan iddiaları da var.
Bakalım.
Laik, sosyal bir hukuk devleti, sosyal devlet.
Hı hı.
Türkiye sosyal bir devlet mi? Bir tarafta sos yiyenler, bir tarafta yal bulamayanlar.
Bir tarafta yal.
Yal, bilmeyenler için söyleyeyim, hayvan yemi demektir.
Doğru. Çok. Evet.
Peki hukuk devleti miyiz? on sekiz milyon gencin bekar olduğu, on üç milyon insanın işsiz olduğu bir ülkede hukuk devletinden söz edemezsiniz.
Hı hı. Hukuk devleti edilemez.
Böyle e, hukuk kurultayları yaparaktan, hukuk toplantıları yaparaktan, tabii ki bunlar bilimsel nitelikli toplantılardır. Onlar da hukukçular, yargıçlar istifade edebilirler. E, ama e, hukuk devleti böyle kurulmaz. Çünkü bir ülkede iki tane devlet, iki tane ekonomi varsa iki tane devlet var demektir.
Doğru.
Türkiye'de iki tane ekonomi vardır. Bir, kayıtlı ekonomi, yani kanunlara itaat edenlerin ekonomisi.
Bir de bir de kayıtsız.
Bir de kayıt dışı ekonomi, yani kanunlara itaat etmeyenlerin ekonomisi.
Etmeyen.
Bunun anlamı iki tane devlet var demektir. İkili devletin de iki tane hukuku vardır.
Doğru.
Bir kanunlara e, uyanların e, hukuku, e, bir de kanunlara uymayanların kendi iç bünyesindeki hukuku.
Uygun. Bir de kanunlara uymayanlar. Doğru.
Ha, bir ülkede iki tane devlet varsa, iki tane de ekonomi varsa ve siyasetin finansmanını kayıt dışı ekonomi yapıyorsa, o zaman kayıt dışı ekonomi, yani kanunlara itaat etmeyenler kayıtlı ekonomiyi de ele geçirir fiilen.
Hı hı. Alıyorlar. Peki
Ve o zaman da e, gördüğünüz gibi e, Yargıtay'da dosyalar e, birikir.
birikir.
İşte e, zaman aşımları vesaire gündeme gelir.